Herkese yepyeni bir Hamster Kombat videosundan merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu videomuzda sizlere yeni arayüzü tanıtacağım. Dev bir güncelleme geldi Hamster Kombat'a. Yeni bir kart geldi, ondan bahsedeceğim. Günlük komboyu sizlere vereceğim ve anlık fiyata göz atacağız. Anlık fiyatımız 0.40'a çok yaklaştı. 0.40 sent üstüne tutunmaya devam ederse bizim dediğimiz gibi 0.50 sentte 1 dolar arası gidip gelecek listelenme öncesi. Sizlerden ricam bir saniyenizi ayırıp abone olup like ve yorum atarsanız çok sevinirim. 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Şimdiden destek veren herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ve airdrop'u claim ederken ki işlem ücretinde 50 arkadaşımıza ben hediye etmek istiyorum. En çok aktif olan arkadaşlarımıza işlem ücretini ben vermeye çalışacağım 50 arkadaşımızın. Belki bu zamanla artabilir. 50 değil de 100 arkadaşımıza vermeye çalışırız. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Yorumlara arayüzün nasıl olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Siz beğendiniz mi? Hemen yeni karta bakalım arkadaşlar. Special bölümünde, New Card bölümünde bu kartı bulabilirsiniz. Telegram kanalımızda 40 milyon abonemiz var diye bir kart. 28K'ya 2.5K gerçekten çok iyi bir saatlik kazanç arkadaşlar bu arada. Şimdi sizlerle günlük komboyu verelim. Günlük kombomuz bu şekilde. Günlük komboyu almayı unutmayınız. Sonrasında anlık fiyatı hemen göz atalım. Anlık fiyatımızı gördüğünüz gibi 0.40 centlerde. Şurada bir 0.38,5 var. Onu birazdan satarlar, 5000 tane almak istediği için şu an o yavaş yavaş doluyordur. Ama anlık fiyatı gördüğünüz gibi 0.40'tan aşağı emirler yok. 0.40'tan çok güzel alıcıları var. Büyük ihtimalle dediğimiz gibi olacak. 0.50 centte 1 dolar arası gitgeller olacak diye düşünüyoruz piyasa öncesi. Biz şimdi burada baktığımızda arayüze günlük komboya bastığımızda günlük combo ekranımız açılıyor. Günlük şifreye bastığımızda günlük şifremiz açılıyor bu şekilde. Günlük görevler de burada. Bu arayüz gerçekten çok güzel olmuş. Boost bölümünde sadece turbomuz kaldı. Turbomuz da umarım en kısa zamanda gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Turbo da bence diğer oyunlara nazaran çok değişik bir turbo olacak. Bu arada dediğimiz gibi arkadaşlar 50-100 arkadaşımızın işlem ücretini biz karşılamak istiyoruz. Sizlerden ricam en çok aktif olanlar arasından seçeceğimiz için yorumlara herkese bekliyorum. Telegram kanallarımıza herkese bekliyorum ve YouTube'dan da videolarımızı sonuna kadar izleyip beğenip yorum atarsanız çok seviniriz. Ekstra yapacağımız şeyler arkadaşlar yeni kartları kovalamak olacak bu dönemde. Yeni kartları sürekli basmamız gerekiyor. Çünkü herkesin gerçekten saatlik kazancı 1 milyonu geçti. Tebrik ediyorum. 1 milyon altında kalan yoktur diye düşünüyorum şu an oynayıp da. Yani yeni başlayanlar vardır. Ekstra bir ay önce başlayıp da 1 milyon, 1 milyon 250 bin görmeyen yoktur diye düşünüyorum. Anlık olarak benim de Lord Ligi'ne çok az kaldı. 200 milyonun az kaldı. Anlık saatlik kazancından 1 milyon 630 bine geldi. Ne yapacağız bu dönemde? Margin Trading'e önem göstereceğiz arkadaşlar. Legal bölümüne önem göstereceğiz.
Buradaki kartlar güzel veriyor ve Special bölümündeki New Card'daki kartların hepsini açmaya çalışın. Çünkü onlar gerçekten çok güzel saatlik kazançlar veriyor. Ve burada açtığınız kartları da sürekli yükseltmeyi unutmayın. Bazı kartlar gerçekten ciddi kazançlar veriyor. Bazıları da gidiyor arkadaşlar. Unutmayınız, silinebiliyor. Örnek veriyorum, 8 milyon veriyorum, 4K alıyorum. Bu gayet iyi ama ben şu an basamıyorum. Lord Ligi'ne kastığımda 1 milyarı sizlerle birlikte videoda harcamaya çalışacağım. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.